Mıs gibi.
Mıs gibi mıs.
Tokyo'ya atlıyorum hadi.
Atla. Tam çatıya atla.
Katliam yaratalım hadi. Yeter. Fazla şımarttık bunları. Tam çatıya atlıyorum.
Tam çatıya. İki kişi de bizimle birlikte geliyor.
Bunların ebelerini atlarız. Oo, ondan önce indi. Ama silah buldum.
Aha.
Ben hemen cam basıyorum.
Bas bas.
Birileri var bak. iki yüz altmış beşteki ev var ya. Oradalar. Burada. Göstermiyor bak. Şurada Melisa.
İstediği kadar göstermiş.
Düşman görüldü.
Arkaya atladı. Sol evin soluna geçti. Dur ya, şurayı bir lootlayalım. Hiçbir şeyimiz yok.
Oo, bombaya oturdum. Kaç kaç kaç, girme buraya.
Gel buraya. Burada kal. Gel. Kal burada. Az sola kay.
Kit var mı?
Sola kay. Götünü görüyor adam oradan.
Gel bana.
Kit yok bu arada.
Kit lazım. Biri daha geliyor.
Üst kata çık, üst kata çık. Can bas üst katta. Geldi. Uzim var, gelsin. No problem mama. Şu sıkan kim ya? Bot taklidi mi yapıyor la bu?
Olabilir. Dur. Kit buldum. Bekle biraz.
Botmuş zaten. <laughs> Bekliyorum. Güzel. O hızlı çekim şarjörü aldım sana. M dörde geçtim. Çok güzel.
Aha. Dikkat et. Bayılma. Ulan ben var ya şu
İnşallah.
sisi değiştir değiştirmeyeceğim ha böyle giderse.
Gene mi unuttu? <laughs>
Zaten en son <laughs> unuttuğumdan beri hala değiştirmedim.
Neyse bir şey olmaz.
beş elli altı falan lazım mı? Alt katta bir sürü varmış.
Yok, beş elli altı lazım değil.
Gel yanıma. Kal orada. Ah.
Aa, bu varmış lan.
Dübür lazım. Yelek lazım.
Öbür gel dört x var bende.
Fazlaysa ver.
Attım. Fazla fazla.
Komp vereyim sana. Compensator.
O olur.
Bakalım şuralara da.
Kimse yok mu lan?
Vallahi işte dört kişi vardı, vurduk onları da. Leblebileri. Gidelim direkt istersen. Ha buraya attım.
Olur.
Kompu sana attım yere.
Tamam.
Aa ben pompalımı buldum ya. Neyse pompalamayayım bu el. Bir dürbün, scope. Okey. Şöyle şuraya doğru gidelim ya. Gronhus.
Yelek lazım.
Yelek. Ha burada var.
Yine kırık.
I got supplies.
Gel. Yelek buldum. Ne lazım başka?
Başka bir şey lazım değil şimdi.
Tamam, burada enerji falan var bir sürü. Lazım.
Lan drop atmış buraya.
Enemies ahead.
Gidelim. Dumanı tutuyor aynen.
Ne yapıyorum? Tolga Instagram'ı kapattın. Şimdi de maç kolye mi sardın? Ha, bunu almışlar. Araba gelmiş.
Hala orada.
Kaçıyor kaçıyor. Ay nereden vuruyor bu ya?
Nereden sıkıyor o sana? Gel gel gel, sola gel.
Ha ne bileyim.
Sola gel.
Tepede tepede.
Sanki beni kaldır, beni kaldır.
Şu dört x'i atsana kanki. Kaldıracağım seni.
Attım ya oğlum, almadın mı?
Yo. Nereye attın?
Ay şaka, al üç x al.
Yok yok dursun.
Ha, Toki'ye, Toki'de attım ben onu.
Tamam. Dursun dursun üç x'ini al.
Dört yok başka.
Öyle bot gibi sıkarsın ha. Kanki üsttekinin de şeyi var. Sniper var. Nerede arkadaşın? Uçun lan. Helal sana.
beş elli altı bitti.
Bende var. Gel, Agu var bunda. Agu'yu al. Aha.
Aa, arkadan arkadan sıkıyor.
Gözükmüyor.
Çıktılar. Sanki dropta. Drop'un arkasında.
Enemies ahead!
Evet. Sen sağdan bak, ben soldan.
Tam sağa bakıyorum ben.
Bak ona, bakmaya devam et. Göstermiyor. Hala orada değil mi?
Yani orada galiba. Hı.
Başka birini vurdum, başka birini vurdum. Orada olması lazım.
Sanki şunu lootlamam lazım.
Göstermiyor ya.
Arkadaş öldü ya. Korktu pezevenk. Basalım mı?
Bekle. Enerji basıyorum. Arkadaki adamları lootla.
Ben de basayım.
Bu burada.
Nereye kaçtı lan? Oradan bir yere mi kaçtı bu acaba? Bir bomba denedim. Ha, ruh hastası ya. Oradaymış ya. Bomba yapıştı.
Ha. Agu'yu aldım.
Güzel. Kask güç falan var burada da. Lazımsa. dört x attım. Nice. Çok iyiyiz.
dört x'im var.
Aa dur, şu kamuflaj vardı o herifte ya. Onu alayım.
Hey, tepede o.
Onun görevi var. Tamam, süperiz şu an. Nice. Abi drop daha düşmüş buraya. Adamları vurduğumuz yerde.
Hmm.
Bak bak.
Düşman görüldü.
Gördüm gördüm.
Kastı.
M K vardı onda, onu alayım ya. Sende ne silah var?
Düşman görüldü.
Şurada bir adam var. Koşuyordu.
Düşman görüldü.
Sıkıyor mu lan?
O da bize sıkıyor galiba.
Şurada şurada.
Düşman görüldü.
Orada iki kişiler. Mesela bu arada.
Böyle yiyince kaçar. Aha. Bayıldı.
O mu vurdu seni? Karşıdaki.
Aha.
Tamam, onlar iki kişi.
Evin arkasından vurdu.
Tamam, sen canını topla, şu drop'un orada arkamızdan birileri gelebilir.
Tamam. Tamam.
Göremiyorum. Kanki gel hemen sağa. Bana doğru.
Dur buz basıyorum.
Bir görsem nereden sıktığını.
Bana da öyle geldi.
Kanki bak burası iyi. Görüyor musun? Arabayı
Aha.
da Aa, gördüm.
Nerede?
Düşman görüldü.
Bir tane yedi de.
Taşta mı? Aa gördüm.
Allah.
Bu hile mi ya?
Allah Allah. Bu herif
Hile.
Aha.
Hile.
bence hile.
E öldü.
Var.
E, öldü.
Arkadaşını sen bayılttın mı?
Nasıl öldü la bu? Yo.
İki kişiler de orada. Bana bir, ke bir kill geldi. What?
Tekmiş demek.
Hayır hayır iki kişiydi.
Atla atla arabaya.
Yok yok arabayla işimiz yok.
Atla basalım. E, öldü kanki.
Ara Orada birisi daha var ya.
Neyse bas.
Oha bak.
Aha. Lan bunlar başka, burada da var.
Enemies ahead!
Ben oranlar bunlar.
Taşın arkasında aynen.
Oha seni nasıl bitirdiler?
Kanki şansıma ya.
Bombaya uçacağım ya. Bak burada bir adam daha var, ben dedim ya.
O zaman onlar takım arkadaşı değillerdi.
Anlamadım ki. Yan yana koşuyorlardı. Bro hastası burada bir yerde. Arkamdan çıkmasın. Mal oraya sis atmış.
Nerede lan?
İki kişi. Birisi evlerden pusuyor.
Aha aşağıda solda.
Tamam diğeri de burada işte.
Haydi Brado.
<laughs> Kardeşim hazırım.
Ye o adamı. Ye o adamı.
Nerede bilmiyorum ki.
Bul onu.
Bulun. <laughs> Adım Garabel.
Bul beni.
Beni bul.
Burada burada bir yerde yatıyor ya. Kesin de.
Enerji iç enerji.
Ya şu evde ya burada.
Bitti mi?
beş tane sisim varmış da atamıyorum ki, şöyle mouse'la seçim de atayım. Kesin burada ya. Şimdiye çoktan sıkmış olması lazımdı. Bu taraf temiz. Şu tarafta.
Arkandan gelmez zaten daha. Aynen. Orada bir yerlerde. Alanı doğruya ver.
Kulübede olabilir mi?
Aa. Kulübe alanda lan.
Hı hı.
Tavalayacak mı?
Evet, deneyeceğim.
Buradaydı zaten. Nereye gitti o ama başka bir yere gitti Emre orada.
Şu kayada. Ya da şu ağaca geçti.
Yok bence sağındaki ağaçta.
Yok yok.
Olabilir yani. Ha? <laughs>
<laughs>
Cahil cühera.
Duvara. Allah zaten alanda bir yedi.
Hmm.
Canı yarı oldu aynen. Cuhara. Nice. Güzel maçtı.